Bütün filikalar ne olur? Yer çekimi kuvvetiyle kendi ağırlığıyla aşağı iner. Aşağı inerken bütün filikalar kendi ağırlığıyla aşağı iner. Yer çekimi kanununa göre. Çünkü bir filikanın aşağı indirilmesi demek orada enerji bitti, cehennem insanlar gemiyi terk etmesi demek. Ulan gemiyi terk eden bir şey motorla aşağı iner mi? Ne ceyran var ne bir şey var, değil mi? O yüzden kendi ağırlığıyla aşağı iner.
Aynen.
Nasıl aşağı iner? Onların filikaların olduğu yerde o kampanın üstünde ne vardır? Baskı balata vardır. Mekanik baskı balata var. Baskı balata ne yapar? Kampanın üzerinde aynı asbest ne yapar? Onu böyle kavrar. Onu herkes de indiremez aşağıya. Genelde usta gemici veya reisler yapar. Çünkü çok kaldırdın mı onu birden aşağı indirdin mi halat ne var? Dökersin aşağıya. Onu çok usturuplu bir şekilde ne yapman lazım? Hır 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 ineceksin. Çünkü ağır şey. İçerisinde kendi ağırlığı var, kumanya var, şeyi var, donanım var, yakıt var, makine var. Ağır şey, filikalar çok ağır şeyler.
Bir de insanlar da binecek oraya.
Ha?
İnsanlar da binecek.
O da çok güzel bir şey söyledin de. O insanlara indirmek de çok tehlikeli. Çünkü insanlarla beraber o filikanda halatı kopuyor. Benim başıma 97 senesinde geldiği olay. O da hangi cesaret edeceksin de normalde filikaya bineceksin de o filikayla
Ben de öyle bir izlemiştim hocam onu.
Senik.
içine binerek ineceksin.
O mu yoksa?
Vallahi ben size bunu pek tavsiye etmem. Yani çünkü o ağırlık oldu mu zaten kendi ağırlığı var. O çelik tellerde çok enteresan size söyleyeyim. Çelik halat içeriden çürüyor kardeşim. Deniz suyu yediği zaman, işte diyorum ya deniz suyu her şeyi çürütüyor. Deniz suyu yediği zaman o çelik halat var ya, çelik halat. Dışarıdan bakıyorsun başımıza geldi ya, hiçbir şey göremiyorsun. Ama o var ya o içerisine giriyor, çelik halatı kopartıyor ya. Virüs gibi yiyor namussuz. O yüzden bütün, madem söyledim, bütün çelik halat donanımlı olan şeyler, işte crane, iskele merdiven motoru, ondan sonra filika motorla çelik hatları 5 senede bir yenilenmek zorundadır. Duydun mu şimdi lafı? Adam demiyor görüntü ne olmaz diyor. Her 5 senede bir o teller ne yapılır? Yenilenmesi lazım. Anladınız mı şimdi bunu? Şimdi geldik aşağı inerken neyle iniyordu? Kendi ağırlığıyla. Kim indiriyordu? Kolla. Kolu kurtardıkça balatadan, balata ne yapıyor? İniyor aşağıya. Elektriğe ihtiyaç var mı? Yok. Aynı manyetolu telefon gibi. Ha. Şimdi geldik viraya. Viraya sörmek karışmaz. Yani benim amacım da insanların gemiden düşmesi. Ama bunu da testini yapıyor tabii yani. Ama kaldırırken ne yaparsın? Motor gücüyle kaldırırsın. Motoru çalıştıracaksın. Bastın. Şimdi en çok olan hadiseyi söyleyeyim size ben. Motoru yakmadıysanız bu basıyorsun motora çalışmıyor. Ha, şimdi söyle. Şu bizim filika.
Yerine oturdu. Yerine oturduğu zaman şurada iki tane sınır switch'i var. Yani limit switch var. Ne oldu? Yerine oturdu. Amaç ne? Adam hala dalgaya düştü. Basıyor onu. Yerine oturduğu halde basıyor. Ne yaparsın? Motoru yakmamak için. Ne oluyor? Bu sınır switch'leri iki tane var orada. Bunlar da birbirine seri bağlı. Panonun içerisinde birbirine sınır switch'leri birbirine seri bağlı.
Devreyi
Kilitte de söylemiştim ya, birbirine seri bağlı diye.
Stop dominant.
Ne oldu? Her bir switch'e bir gider bir döner değil mi? Şu şimdi diyelim ki 1 olsun. Bu da 2 olsun. Birinci switch. Bu 1, 2. Bu da olsun 3, 4. Ne oldu?
4 4 seri bağlı.
Bu da 3, 4. Şurayı silelim. Bu çok yeni başladıysa bunu iyi dinleyin. Tabii kaçanlar kaybediyor. Görürler ondan sonra filika çalıştırmadığı zaman renginden önemli olduğunu. Şimdi ne olur? Aktif faz yani 1'e girer. Ya da 4'ten 1'e girer ya da 1'e. Ya buradan başlar ya buradan fark etmez. Seri gidiyor. Buraya ne girer? Faz. Tamam. Faz girer. Ne oldu? Bunlardan nedir? Açıkken normalde kapalı kontak. Şimdi aşağı indiği zaman ne olur? Bunlar kapalı kontağa dönüşür. Ama yerine oturduğu zaman ne olur? Açık kontak olacak ki motor çalışmasın. Bir daha söyle.
Açık kontak olması lazım ki kapı çalışmasın.
Açık olmasın. Zaten amacı o. Buna bastığı zaman açık olacak ki adam bassa bile yakmasın motoru.
Motor çalışmasın.
Amaç motoru yakmasın. Ne oldu? Faz geldi. Buraya girdi 1'e. Ne oldu? 2'de. 2'den çıktığı zaman nereye gitti?
3'e.
3'e.
3'e. Finali nereden yaptı?
4.
Faz. 4'ten yaptı değil mi?
Devreyi tamam.
Demek ki ikisi arasında bir bağlantı var. Buradan girdi. Çıkışı 3'e geldi. 4'ten ne yaptı? Döndü. Buradan da nereye gitti? Kontaktörün A1'ine. A2 zaten pasif faz zaten bağlı. Tamam. Şimdi sen bunu baktın, ilk bakacağın şey ne? Şimdi bu yerindeyse zaten sökemiyorsun. Bastı ya baskıya. Bunu sökmek etmek zor. Millet de bekliyor kardeşim. Filikayı alacak aşağıdan yukarıya. O zaman sen ne yapacaksın? Sizin tabirle, siz ona jumper diyorsunuz. Biz diyoruz ona, biz de ona köprü. Ne yapacaksın? Hemen alacaksın eline bir tane köprü, kablo. 1 ile 4'ü ne yapacaksın? Kısa devre. O zaman ne oldu? Ben bunu kısa devre yaptım mı? Switch'leri ne yaptım? İptal ettim. İster 1'den 2'ye geçmesin, ister 2'den 3'e geçmesin, ister 3'ten 4'e geçmesin. Ne yaptım? Şunları kısa devre yaptım. Bastım çalışıyor. Tamam, arızayı bulduk. Bu işi halledersin. Filika yerini aldıktan sonra da switch'leri yenilersin. Gördün mü?
Bu çok olan bir şeydir. O panonun içerisinde bu switchleri mutlaka görürsünüz. Çünkü kural gereği, yeni gemilerde zaten kural gereği böyle, bütün panoları açtığınız zaman o motora ait olan şemasının içinde konmak zorunda. Yeni kural geldi böyle. İyi ki de geldi. Duydun mu? Sizde de öyle mi? Yeni çalıştığın gemiler öyle değil mi?
Her panoda var.
Şimdi biz eskiden çok tırmaladık.
Tek gemimde de öyle. Mecburuz zaten.
İşte mecbur diyorsun ya, biz eskiden ama biz 1980 yapısı gemide çalıştık. Allah selamet versin yani. Bulabilirsen bul şemayı. O işte o kıyak var size. Şimdi kural geldi. Panoyu açtım. Ben niye açacağım diyor, dosyayı dosyasını bulacağım diyor. Yok PDF'ini falan. Açacağım ben diyor. İçerisinde şemayı göreceğim diyor yani. Kolay mı? İşte bunu görürsünüz. Bu şekilde yaparsanız motoru vira yaparsın. Vira yaptıktan sonra da başınıza gelir. Aklıma geldi. Veya iskele merdiven motoru. Ne oldu? Aşağı indirdi. Aşağı inerken onlar kendi ağırlığı inmez. Motorla iner. Onu öyle ağırlığı bunun gibi filika gibi yok tabii. Baskı var. Ne oldu? Bastı aşağı. Var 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 mayna yapıyor. İniyor aşağıya. Ama kaldırırken ne oldu? Switch basılı kalırsa, çünkü yerine oturduğu zaman da o da ne yapıyor? Switch'e basıyor. Adam da deniz suyuyla yıkıyor bütün gemiyi. İster deniz suyu fırtınaya gir, ister embesil gemiciyle uğraş. Adam ne yapıyor? Deniz suyu tutuyor. Ne switch bırakıyor, ne her yere deniz suyu basıyor. 5 bar. Ne oldu? Bizim mafsal tuttu. Ondan sonra basıyorsun, aşağı indi ama yukarı çıkmıyor. Demek ki ilk bakacağın ne? Switch'e bakacaksın. Onlar da oluyor. Peki bunun koruması ne hocam? Bir tavsiye et bize. Gittik gemiye, bunların hepsi şey, sensör değil de switch. Ha o zaman söylüyorsun, kauçuklu gres.
<laughs> Ya da VDK.
Yeşil. Yeşil renk.
Benim yaptım mı söyledi ona
VDK.
Yeşil.
laf ediyor.
Hocam yeşil renkli olan kauçuk gibi.
Laf ediyor. Aynı.
VDK olmuyor mu?
O da olmuyor. En iyisi neymiş? Bir daha söyle.
Yeşil renkte kauçuk gibi.
Harikasın. Kırmızı değil. Kırmızı affedersin çamur yapar. Burada ne yapıyor? Bütün mafsala yaparsan ne de amaç ne? Deniz suyundan koruma. Şimdi kardeşim dediği gibi onu şeyde saramıyorsun yani. Hep sardım sana iş almıyor. Onu söyle sardırmıyor sana. Olmaz öyle şey diyor. Öyle naylon, naylon, ip, mip, çekme, etme. Yok abi öyle bir dünya yok yani. Anladınız mı siz de bunu?
Vazelin olur mu hocam? Vazelin.
Ha?
Vazelin olur mu?
Vazelin akıyor deniz suyu, basınca dayanamıyor. Vazelin aküyle kullanırsan orada hep akıyor, <laughs> su tutmuyor. Ama bunlar da var ya 5 bar tutuyor. Ancak onu vazelin de iptal etmiyor. O yüzden kauçuklu gres. Demek ki gemiye gittiğin zaman isteyeceğin şeylerden nedir? Kauçuklu gres. Sana derlerse ki embesiller, olsun kayda girsin bu. Ya bende gres var kardeşim, eski köye yeni adet mi getiriyorsun? Al sana gres. Sakın hata yapmayın madem kayda giriyor.
Yeşil olan.
Tabii ki. Sen kırmızı gresi koyuyorsun rumana, açık rumana. Ondan sonra biliyorsun bir nasıl konulur, onu da göstereyim size. Bunu da çoğu insan bilmez. Bir gres rumana nasıl basılır? Affedersin boka sürer gibi böyle tutup da böyle boya gibi sürülmez ha. Bunu yapan var da birkaç kişi eline vurdu böyle. Benim yanıma çok adam geldi böyle. Adam tutuyor böyle, eli pislenecek ya kerata.
Böyle olmaz ha. İki parmak. Bak nasıl yapılır. Bak göstereyim şimdi. Şu şekilde.
Yedirelim.
Buradan çıkana kadar.
Evet. Ama açıksa hocam.
Baskı yapıyorum. Bak dikkat ettin mi bak. İki parmak.
İki tarafı açıksa tabii.
Gresi basıyorum. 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 Ne oldu? Arkadan çıkacak. Rulman böyle böyle atılır.
Macun çeker.
Alttan mahan çıkacak yeşil biraz. Tamam mı? Rulmanda nasıl yağ alacağınızı açık rulmanı gösterdim size. Daha ne istiyorsun?
Hocam bu kauçuklu yeşil gres başka nerede kullanılıyor?
İşte bütün dediğim yerde mafsallarda. Mafsal, rulman buralar. Pahalı rulmanlarda.
Tellerde falan kullanılıyor.
Tellerde onu kullanmıyorlar. Çok pahalı kardeşim. Orada kırmızı kullanıyorlar. Orada amacı deniz suyundan sakınma değil. Oksidasyondan korumak olduğu için genelde işte matafora tellerinde, filika tellerinde, ondan sonra iskele merdiven ne yaparlar? Crane'in tellerinde onu sararlar. Onu yukarıdan aşağı böyle onların şeysi var, böyle şey gibi sıvazlayarak onu yaparlar ki tel çabuk çürümesin diye.
Peki hocam güneş ışığını görünce zaten o güneşin sıcaklığından eriyip kalmaz ki.
Yok, o pas olduğu zaman yapışıyor orada. Tel içerisinde alıyor onu. Ama şimdi orada fazla ısı yok. Şimdi bunların anlamadığı şey şu. Bizim rulmanın teldeki sıcaklığı, ortam sıcaklığı 45 derece. Rulman ısındığı zaman 45 derece mi kalıyor?
Daha fazla.
70-80.
Sürtünmeden dolayı, çalışmasından dolayı
70-80'de senin 70-80 derecede kırmızı gresli iş yapar mı kardeş? Onu söyleyeceksiniz adamlara.
tereyağı gibi
Eriyor. Ne oluyor biliyor musun? İşin boku oluyor bu sefer. Sen rulman yaptın, bakım yaptım dedin.
şeylere mi? Sistemin içine.
Akın şey, ha dedik ya, bu sefer ne yapıyor? Sargının içine giriyor. Geçmiş olsun. Hem rotor statör oradan giriyor, oradaki manyetik alan hadi geçtik. Ama onun içine girdiği zaman aynı virüs gibi bu sefer bizim sargılarda ne yapıyor? İzolasyonu bozuyor. Akmaması lazım.
Peki bu durumda nasıl müdahale etmemiz lazım hocam?
İsteyeceksin. Motoru yıkarken solventte yıkamayacaksın. Kim dedi? Güngör Hoca, ismini ver. İsmini ver. Ben onu Teknik Üniversitesi'nden raporunu aldım. Bak beni hiç kimse zorlayamaz.
Elektrolit clear.
Teknik Üniversitesi'nden raporunu aldım ben. Solventte asla motor yıkanmaz. Zaten tecrübe zaten ama.
Ya bizden bir önceki adam tam inmeden önce böyle bir şey yapmış. Kırmızı gresi yapıştırmış.
Zaten sorun orada. Zaten sorun orada. Sen diyor eski köyü yeni adet getiriyorsun diyor. Adam bilmediğini dinliyor. Ne yapacağız? Kimi değiştireceğiz arkadaş? Kimi değiştireceğiz?
Formülü inkar ediyor zaten.
Ha?
Formülü inkar ediyor. Formülü inkar ediyor.
Adamı formülü inkar eden adama biz şimdi gresle yeşili, sarıyı, beyazı nasıl anlatacağız? Motor demek ki iletim kliniğiyle yıkanır. Motorun izolasyon sargısı ağaç vergiyle sürülmez. Ne olur? Özel sargı izolasyonu yapılır ve spreyle.
Olur. Her vernik her yerde kullanılmaz. Değil mi? Ha. Sonra gresi de kullandığın zaman daima rulman gresi, yani kauçuklu gres kullanacaksın. Bunlar dünyada en iyi nedir? Dünyada en iyi iki rulman markası size söyleyeyim. Biri SKF'tir, ikincisi de FAK'tır. Birisi İsveç'tir, bir tanesi de Alman'dır. Bu işte. Tamam mı? İsveç'in de İsveç'i var tabii. En iyi İsveç nedir? Yani en iyi SKF nedir? İsveç'tir. Çünkü üretim yeri orası. Hani Sony'ler vardı bir ara. Sony, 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 Sony. İspanyol Sony'si de var. İtalyan Sony'si de var. İngiliz Sony'si de var. Ama bir de Japon Sony'si vardı değil mi? Philips var. Varolu var. Belçika Philips'i var. İtalyan Philips'i var. Türk Philips'i var. Ama en iyisi Hollanda Philips'idir. Ya bir şey doğduğu memlekette en iyisi orada olur. Bak ne dedim bir daha, iyi değil mi lafı? Bir şey doğdu, en iyisi orada, orijinal orada olur. Yani Philips'in en iyisi neymiş? Hollanda Philips'i. Benden sana garanti. Samsun gemisi vardı, yemin ediyorum size. Çürük olduğu zaman 46 senelik gemiydi. Bir kere bile gemide balast değişmedi. Neden? Bütün balastları Philips'ti. Bu öyle bir gemi. Ben Türkiye'deki Philips'ten bahsetmiyorum. Şimdi bazıları yazıyor. İşte ben diyor çamaşır makinesi alacağım. Efendim Miele alacağım veya işte diyor bulaşık makinesi alacağım. Ne tavsiye edersiniz? Yukarıdan aşağı Face'te görüyorum ben bunu, tamam mı? Herkes yazıyor. İşte bunu alma, bunu alma. Birisi dedi ki Siemens alma dedi, tamam mı? Ben de Siemens Alman hayranıyım ya. Dedim ki sen hangi Siemens'ten bahsediyorsun kardeş dedim ha. Made in Turkey mi? Made in Germany mi dedim. Adam durdu. Dedim ki sen dedim size de söylüyorum. Eğer Made in Germany yazıyorsa benden size 10 sene garanti. Hocam sen vallahi de vereceğim paranızı, billahi de vereceğim size paranızı. İster Miele olsun, Made in Germany olmak kaydıyla. İster çamaşır, kızıma da aldım, öteki kızıma da aldım, yazda da aldım, kışta da aldım. Ama ne aldım? Made in Germany aldım. Yani biraz fazla para verdim ama hiçbir şey olmaz. Yeter ki gümbür gümbür çalışıyor, bir şey olmaz. Çünkü Made in Germany. O yüzden Alman'a ben hastayım, tamam mı? Evet, bunu yaptık. Evet, Alman'dan şaşırdım. Ama bak, patent değil, Made in yazacak. Biliyorsun bir şeyde Made in yazarsa onun çakması olmaz. Bunu biliyor muydunuz? Ha, bilmiyordum. Bak güzel oldu. Made in Germany deyince artık o Çin'de üretilmez o.
Bunlar bile made in China.
Nerede yapılmışsa orada. Ama sen o alıyorsun, Osram alıyorsun, orijinali Alman ama Osram bakıyorsun hatta Made in China diyor. Anladın mı şimdi ne oldu? O orada yapılmış bir şey. Evet, şimdi gel.